Ee, sıfır bir sıfır bin dokuz yüz yetmiş yedi Kırıkkale Keskin doğumlu Yunus Kılıçöz ben. İstanbul Ümraniye'ye seksen dokuzlu yıllarda gezmek için geldim. Burayı Modakolar, Modako Sanayi Sitesi bizim sektörün bağlı olduğu bir yer. Burayı görmek için gelmiştik. Geldiğimizde çocuktuk o zamanlar. Bir heves, bir heva, bir de İstanbul'un albenisi bizi bu yola cezbetti. Ve sektöre mobilya döşeme olarak başladık. Sektörde aşağı yukarı şu anda kırk yılımızı doldurduk. Esnaflık hayatımızda da tam esnaf olarak da yirmi beş yıllık doldu. Ya bu zamana kadar çok şükür mesleğimizi severek yaptık. Hani kimseye karşı böyle incinmeden, incitmeden, elimizden geldiği kadar dar gelirliğe yardımcı olarak kendi mesleğimizde bir nebze biz devam ettirdik. Hani burada yapmamız gereken neyse en iyi derecede, en güzelini, en iyilerini yapmaya çalıştık ve halen de çalışıyoruz da. Hani artık kırk dokuz elli yaşlarına geldik ama çok şükür mesleğimizi halen de severek devam ettiriyoruz yani. Abi kardeş birlikte beraberiz. Sektörümüzde malum herkeste olduğu gibi bizde de var. Nedir? Eleman sıkıntısı. Hani eskiye dönük, eskiden okullar tatil olduğu dönemlerde anneleri babalar çocuklarını bize getirirlerdi. Ustam benim oğlum dışarıda haylazlık öğrenmesin, yanında meslek öğrensin, gelsin senin mesleği öğrensin, bilezik kapsın eline diye. Bize bunları söylerlerdi. Biz onlardan gördük ama aşağı yukarı on yıldan beri, on iki yıldan beri sektörde çırak dahi yetişmiyor yani. Bu var olan bir gerçek. Hani bizlerde çırak artık bitti. Yani bizden sonra gelecek olan çırak yok. Benden sonra sadece gelecek olan oğlum var, büyük oğlum. O da baba ben artık okumayacağım, ben bu mesleği yapacağım dedi. Ben de hay hay buyur oğlum. Atölyemiz burası. Sen sektöre gir, sen de bu işi öğren. Çok şükür o da üç yıldan beri, dört yıldan beri yanımızda. Çocukluğundan beri gelip giderdi artık, bu hevesi vardı benimle birlikte. Ama şu var, işimizi severek yapıyoruz. Hani severek iş yapıyoruz zaten. Zaten bir işte severek yapmazsan başarı asla olmaz. Hani bu saatten sonra yapılacak iş bana sorsanız, çok paranız olsa soruyorlar ya sosyal medyada şu anda çok paranız ne yaparsınız? Yine ben bu işi yaparım vallahi. Yapamam, başka bir iş yapamam. Hani ben bir gidip de bir kuyumcu dükkanı çok paramla bir otogaleri açamam ben. Ben bu işte yorulmuşum. Ben bu işi yaparım. Benim elim bu mak sabah geldiğim zaman atölyemde makası görecek. Ben bu makineye oturacağım, dikişim dikeceğim. Kompresörümü açıp sabahleyin çayımı koyup kapıya çıkıp bir esnaflara selam vereceğim. Ha bizde bu kültür var. Halen de biz bunlara devam ediyoruz.
Hani benim de buradan diyeceğim esnaf arkadaşlara, yani dostlarımıza, sevenlerimize, tabii sevmeyenlerimiz de mutlaka çıkar arada bazen. <laughs> Hani onlar da istisnadır. Ama çoğunluk burada genel itibariyle esnaf olarak Allah razı olsun. Kimsenin de bir ahını, bedduasını almış insanlar değiliz. Herkese karşı alnımız aktır. Kimsenin haramında gözümüz yok. Bizim ehli namus dediğimiz olay, herkes kendi işinde, kendi gücünde, kendi işinde, kendi hevesinde. Biz bu şekilde devam eden bir esnaflarız. Ha sonuçta Anadolu kültürü var bizlerde. Bizler kalkıp da hani böyle haramla yorulmuş bir insanlar değiliz hamdolsun. Sektörü gördük, sektörü sevdik o zamanlar, bundan işte kırk sene önce, otuz sene önce. Başladık. Halen de ben hani derler ya, yiğit düştüğü yerden kalkar. Ben bu işte gözümü açtım, ben bu işte yoruldum, ben bu işte kazandım. İsmet Başkan'ı hakikaten ben seviyorum. Hani dava adamıdır. Evet, Ümraniye'mize evet faydası var mı? Var. Gönülden seven bir insanım ben. Niye? Yapmış olduğu hizmetleri ben az çok görebiliyorum ben. Daha önce de arkadaşlar gelmişti buraya, uğramışlardı. Başkana bir ricanız var mı? Dedim benim ricam yok. Sadece buyursun gelsin bir çayımızı içsin, tanışalım. O kadar. Hani seviyoruz Allah için. Başkanımdan ricam bir çayımıza gelsin. Bu kadar.